Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle başlıkta yazacağım oyun ismini. Bir tane oyun oynuyoruz. Yani buldum bir şekilde. Çok güzel bir oyuna benziyor. O zaman maça başlayalım. Hayır, maça. Biraz da oyunu biliyorum. Oyundaki ismim Ömer 8199. Çok güzel bir oyuna benziyor. Bir girelim, bir bakalım, bir göbek atalım. Nasıl bir oyun diye. Of. Hastayım. Biraz sesim kötü olabilir. Tabii ki de. Kötü olabilir. Yani o yüzden üzgünüm. Keşke televizyonu bağlasam. Neyse. Başlıyor. Arkadaşlar bir yıl sonra sizin için çok güzel korku oyunları gelecek. Var. Üf, Roblox'un korku oyunlarını oynayacağız, aklınızdan geçemez. Ama bir yıl sonra oh, uçuyoruz. Bilgisayarım olacak bir yıl sonra size çok güzel videolar çekeceğim. Artık her gün video atacağım ya. Hep bu sözü veriyorum, sonra atmıyorum. Bir şeyler yoksa o zaman aşağı. Hayır, öldük. Bak öldük. Bak öldük. Bak. Oyunu bildiğim için biliyorum. Gerisinde yanlışlıkla atmıştım öleceğim diye. İyi oldu ya öğrenmem. Yoksa öleceğim diye hep korkuyordum. Hiç atlamıyordum. Oh. Oh my god. Onu bulduğum çok iyi oldu. Şimdi robota dönüşebilirim. Hazır mıyız? Bak neye dönüşeceğim. Dur. Aha. Tamam. Senin aklını alırım. Allah bombalı. Ha, bu bombalı olan. Uf, uf, ne vuruyor. Oyun PUBG gibi arkadaşlar. Çok güzel bir oyun ama eski cihazlarda oynanılmaz. Yani yeriniz bayağı olmalı. Bunun tıkalı da. Yani yeriniz bayağı olmalı çünkü 2 GB'lık bir oyun. Artık Roblox'tan başka değişik Jix bir oyunlara gireceğiz tabii. Güzel. Fortnite gibi oyun yani. Silah neymiş ya, ilk defa.
Uf, çok güzel. Bu ne? Oh. Oh. Oh, here holiday. Hey, bunu transform diyeyim. Gidiyoruz. Hadi, çok güzelmiş. Gidiyoruz. Hey. Na, na, na. Dur. Transform. Hadi wow. Güzelmiş. Güzelmiş. Ne yapalım? Wow. Leave dedim. Orada kaldı robot. <laughs> Güzelmiş. Oyunu <coughs> öğrenmeye başladım. Hadi bakalım gidelim. Gidelim, uçalım bebeğim. Gidiyoruz yarı yolda bir yoldarayım. Uzun ince ya, uzun ince bir yoldayım. Aa, geri ya başlayacağım şimdi. Anne. Anne. Gidiyoruz. Uçuyoruz. Solo oynuyorum. Aa, çok güzel oldu. Yok, hiç iyi olmadı. Geri geri geri. Lan geri değil. Her şey benim başıma oluyor. Bak çarpıyordum. Transform. Ay. Koruma hemen. Ah. Oo, güzelmiş. Sen kime sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun? Ne ayak sen? Ne ayak? Oh, oh. Evet bebek. Böyle oluyor. Tamam, hadi gideriz. Böyle dağlara tırmanıyoruz işte yani. <laughs> Ne zannettim bizi? <laughs> Ah, bunun niye tıklanıyor ya? Video kesin şey gibi olacak ama. Oh, altta bir şey çıktı. Oyunda bir maç çıkmıştı. Buna basmamıştım. Acaba ne olacak? Size basmak istemiştim.
Hı. Konfor. Küçük şey kesin. Oo vay babayım, bu ne lan? Üf. Oğlum böyle oyun çok güzel lan. Oo saldırıyor. Sen kime saldırıyorsun lan? Adam mısınız? Uçuyor abla da uçuyor. Adam mısınız siz? Adam mısınız sen? Ben uçuyorum uçuyorum. Uçuyorum vuruyorum. Oh.
I hope you don't think I'm picking on you.
Ne yaptı ki o? Uçuyorum. Wow, uçuyorum ama çok kısa uçuyorum. Neyse daha hızlı uçuyorum. Uf, böyle yapıyor. Uf, çok güçlü. Gidiyoruz. Ne yapacağız? Şu mermilerimi de harcayayım. Acaba buna dönüşsem ya, biraz bununla gezmek istiyorum. Aa. Ya bu büyük ya. Büyük böyle kocaman kocaman geziyor işte, ne güzelmiş. Oh ve wow. Uçuyoruz. Neredesiniz? Şimdi uçtuk. Uç. Git git git. Tamam. Ha ben şu mavi yeşil. Wow. Refresh. Durun arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar birisi bana sataştı.
What are you looking at?
Allah.
Over here.
Gel. Adam gelene kadar videoyu durdurdum. Hiç gelmiyordu. Eğlenmezsiniz diye şey yaptım. O robot robota kapışmıyor. Tamam. Hoppa. Oo, orada biri.
A worthy opponent. Feel good.
Allah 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 Allah. Konuşmayı unuttum. Bana soruyor ya. Tamam. Tamam.
I hope you don't think I'm picking on you.
Of of. Birisi geldi. Of of. Güçlü birisine benziyor. Of of. Hemen ayrıl ayrıl. Robotum oldu. Lan robotum gitti. Aa, dur. Ya doğradılar. Arkadaşlar bu arada oyun çok zor. Aa, niye böyle yaptı? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın.